Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Samsunlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim, İlk İş Yerim projelerinde yer alan Samsun Çarşamba İş Yerleri Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Samsunlu hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde 50 metrekare iş yerleri için toplamda 28 başvurumuz bulunuyor. 28 başvuru arasından 6 hak sahibi belirleyeceğiz. 100 metrekare iş yerlerimizde 66 başvurumuz bulunmakta. 15 hak sahibi belirleyeceğiz. 150 metrekare iş yerlerimizde 78 başvurumuz bulunuyor. 78 başvuru arasından 16 hak sahibi belirleyeceğiz. 200 metrekare iş yerlerinde toplamda 315 başvurumuz bulunmakta. 315 başvuru arasından 63 hak sahibi belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilecektir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Samsunlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. 50 metrekare iş yerlerimizin kurasıyla başlıyoruz.
50 metrekare iş yerlerimizin hak sahipleri belirleme kurasını tamamladık. 100 metrekare iş yerlerimizin hak sahipleri belirleme kurası devam ediyoruz. 100 metrekare iş yerlerimizde 66 başvurumuz bulunmakta. 66 başvuru arasından 15 hak sahibi belirleyeceğiz. 100 metrekare iş yerlerimizin kurasını tamamladık. 150 metrekare iş yerlerimizin kurasıyla devam ediyoruz. 150 metrekare iş yerimizde toplamda 78 başvurumuz bulunmakta. 78 başvuru içerisinden 16 hak sahibi belirleyeceğiz. 150 metrekare iş yerlerimizin kurasını tamamladık. 200 metrekare iş yerlerimizin kurasıyla devam ediyoruz. 200 metrekare iş yerlerimizde toplamda 315 başvurumuz bulunmakta. 315 başvuru arasından 63 hak sahibi belirleyeceğiz.
Değerli Samsunlu hemşehrilerimiz, 250 bin sosyal konut kapsamında İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Samsun Çarşamba İş Yerleri Hak Sahibi Belirleme Kurası'nı tamamladık. Çekilişlerimizin Samsunlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.